Kurban Bayramı'nın 3. gününde Edirne'nin meşhur lezzeti tava ciğerlerin önünde uzun kuyruklar oluştu. Kenti ziyarete gelen vatandaşlar tava ciğere büyük ilgi gösterdi.
Kedinin ciğere baktığı gibi bakıyoruz şu an. Sabırlıyız, inatçıyız, başaracağız ve o ciğeri yiyeceğiz.
Keşan'da oturuyoruz. Keşan'dan geliyoruz.
Beğendik. Burada da ciğer yapan, güzel ciğer yapan bir yer var dediler. Bir yarım saattir bekliyoruz. İnşallah beklediğimize değer.
Tava ciğerci esnaflarından Aydın Doğan bayram tatilinde kente gelen ziyaretçilerin tava ciğere ilgi gösterdiğini, bunun da esnafı memnun ettiğini söyledi.
Normaldir, genelde her bayramda olduğu gibi gene tatil mesaisi 7 gün 8 günlük bir sürece tekabül ettiği için Edirne'mizde bu şekilde turizm ve misafir ağırlama olasılığı çok yüksek durumda. Biz de onlara işte burada geldikçe yardımcı olmaya çalışıyoruz. Edirne'nin spesyal yemeği ciğer olduğu için onlara Edirne'nin ciğerini tattırıp memleketlerine geri gönderiyoruz efendim.
Ali Paşa Ortakapı esnaflarından Erdal Akgün de yaşanan yoğunluğu bayram bereketi olarak değerlendirdi.
Bereket akıyor diyebiliriz. Edirne'miz hareketlendi. Edirne'mize bereket geldi. Uzun süreden beri görmek istediğimiz günleri de yakalamanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Gerçekten çok zor günler geçirdik. Esnafımıza bir nebze de olsa bu kalabalığın nefes aldıracağına inanıyorum. İyi oldu, güzel oldu.